Ayşe Hanım bu öğlen ofiste fırın köfte yemeği seçti. Ali Bey bir değişiklik yapıp bugün zencefilli bal kabağı çorbası deneyecek. Filiz Hanımsa meyve kokteylinden asla vazgeçmiyor. Pasco Grup olarak çalışanlar hem istediklerini yesin hem de sağlıklarına dikkat etsin diye beslenmenize yeni bir bakış açısı getirdik. Online platformda personelin istediği yemeği seçebileceği bir sistem kurduk. En deneyimli aşçılarımızın çalıştığı mutfaklarımızı da ultraviyole ışıklarla zararlı organizmalardan koruduk. Yemekler mi? Merak etmeyin. Öncelikle üreticilerden en taze meyve ve sebzeleri alıyor, en doğal malzemelerle personele özel günlük, nefis ve yöresel ev yemekleri hazırlıyoruz. Daha sonra özenle paketlediğimiz yemekleri gece kimse yokken ofisinizdeki buzdolaplarına yerleştiriyoruz. Öğle yemeği saati geldiğinde personel ellerini dezenfekte ederek yemeklerini buzdolabından alıp mikrodalga fırında kolayca ısıtıyor. İster masalarda, ister bahçede arzu edilen yerde güvenle yemeklerini yedikten sonra verimli ve keyifli bir şekilde çalışmaya devam ediyor. bin dokuz yüz doksan altı yılından beri sağlık, kalite ve lezzet felsefesiyle uluslararası şirketlere hizmet veriyoruz. Siz de iş yerlerinizde catering hizmetlerini bize teslim edebilirsiniz. Çünkü biz ne yediğinizi önemsiyoruz. Siz de özel profesyonel yemek hizmetlerinden yararlanmak için hemen iletişime geçin.